Boş yere ben sana nerede tutuldum.
Türk pop müziğinin sevilen ismi Sıla Arsuz Diva Otel'de sahne alarak hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı.
Bomboş, kalbimin odaları bomboş, halsiz işsiz, nasıl bu kadar boş, gece insafsız, benden bile sarhoş. Sabahladım yedi gece durmadan üst üste gitti, yerden arar diye çok vicdansız.
Yaz boyunca birbirinden değerli isimleri ağırlayan Diva Otel, müşterilerini Sıla ile buluşturdu.
Daha her nasıl duruldu sağ elimi solumda avuttum boş yere, boş yere, hep boş yere, boş yere.
Muhteşem sesi, güçlü yorumu ile Sıla birbirinden özel eserlerini kendisini izlemeye gelen hayranlarıyla paylaştı.
Yazdığım bir sebeple bilinmiyor olabilir. Şarkı yazarları genelde arka planda kalmayı severler. Ama benim olduğunu duyan herkes "Aa" falan gibi acayip tepkiler verdi. Biz de ondan kuvvet alarak bu repertuara koyduk. Bakalım siz de şaşıracak mısınız? Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktım gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere, yaramam artık. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarlar yalar. Dışarıda deli dalgalar gelir duvarlar yalar. Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma.